Evet, merak ettin ve videoyu izlemeye başladın. Gerçekten bu videoyu sonuna kadar izleyebilecek misin? Daha önceden yapılmamış olan telekinezi yöntemiyle beyninize bir komut göndermeye çalışacağım. Bu komutu beyniniz algıladığı anda istemeden de olsa video bitmeden videoyu kapatmış olacaksınız. Peki bilimsel olarak gerçekliği ispatlanmamış telekinezi yöntemi gerçekten işe yarayacak mı? Bunun için videoya konsantre olmanızı isteyeceğim. Sessiz bir ortamda olmanız veya dikkatinizi dağıtacak herhangi bir şey olmaması çok önemli. Hatta eğer mümkünse videoyu kulaklıkla izlemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlarla yaptığımız deneyin sonucunda kulaklıkla izleyenlerde başarılı olma oranı oldukça yüksek. Artık hazırsanız başlamak istiyorum. Sizden ricam sadece gözlerime odaklanmanızı istiyorum. Gözlerim dışında herhangi bir yere bakmayın ve sadece odaklanmaya çalışın. Gözlerime baktıkça videoyu kapatmak isteyeceksiniz. Bu deneyin başladığına dair bir ipucu olsun size. Kulaklıkla izleyen arkadaşlarımız fısıltıya benzer sesler duymaya başlayacak. Korkmayın, izlemeye devam edin. Sizi gözlerimle 10 saniye boyunca baş başa bırakıyorum. Gözlerinizi gözlerimden ayırmayın ve bakmaya devam edin.